Deniz ya harikasın var ya, sabahtan beri yok buraları halledeceğiz, boyasıydı bilmem nesiydi, canım çıktı yemek yemeyi unutmuşum ha.
Ya kabası bitti ama. Çok güzel oluyor değil mi ablacığım? Ya hayırdır, ne oluyor sana kaç gündür böyle bir suratsızsın? Böyle bir bana acıyarak bakmalar falan. Hayır, ölümcül bir hastalığın var da bana mı söylemiyorsunuz yani?
Ee, <laughs> evet ya biz sana söylemeyi unuttuk tabii. Senin vaktin gelmiş, gideceğim işin üç vakte kadar. Saçmalama kızım. Hadi yemeğini ye.
Sermet, seninle anlaşma yaptık ha, sözleşmemiz var.
Tamam bir sıkıntı yok yani. Ben sadece seni yemeğe götürmeye geldim. Yani burada oturup bunları mı yiyeceksin? Lütfen artık bizim bir lokantamız var. Burada bunları yemene gerek yok. Arkadaşlar siz de buyurun gelin. Misafirimiz olun. İstediğiniz zaman istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz. Masanız her zaman hazır orada. Hadi Deniz. Teklifim geçerlidir. Sana da hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Ha, sağ ol.
Buyurun. İyi akşamlar.
Allah Allah.
Hakikaten ya. Paralel evrende falan mıyız? Ne bu böyle?
Hayırdır hemşerim?
Hiç.
Ya biliyor musun bu etek çok yakışmış sana. Ya çok seksi olmuşsun. Sen sürekli bunu giysene Deniz.
Ne oluyor sana ya?
Elimde değil, etkilendim, ne yapayım? Dayanamıyorum, ne yapayım yani?
Manyaklaştın sen herhalde Sermet. Ne oldu? Kim içine ne girdi, ne girdi senin yani? Neydi, ne içtin sen? Manyak mısın ya?
Allah kusura bakma Deniz. Yani böyle bir etek giyersen sonuçlarına katlanacaksın.
Hemen beni eve bırakıyorsun. Çabuk yürü.
Tamam.
Sonra da lokantaya falan gitmek yok. Ev, evine gidiyorsun. Yok lokanta mokanta.
Aa, kusura bakma, elimde tapu gibi sözleşmem var. İstediğim yere giderim ben.
Ben o sözleşmeyi sana yediririm ama ha.
Sinirlendiğin zaman çok tatlı oluyorsun sen ya.
Ay! Ay Sermet ya!
Deniz.
Aa!
Nasıl işte iyi oluyor muymuş böyle ha? Deniz!
Deniz.
Artık beni sevmiyor.
Hoppala. Niye?
Ya. Arabada böyle bacaklarıma baktı. <laughs> Mini etek yakışmış da. Yok efendim ne yapsaymış da etkileniyormuş da böyle.
Denizciğim bak canım. Artık evli bir kadın olarak sana bir takım şeyler anlatmam gerekiyor. Güzelim dinle beni. Bazen bir kadın ve bir erkek birbirini beğendiğinde ve birbirine ilgi duyduğunda bir takım yakınlaşmalar olur.
Ha, ay ne komik ne komik ya. Sevmiyor beni diyorum, anlamıyor musun sen? Bak canı kıskanmıyor. Mini etek giyiyorum yakışmış diyor. İstediğim yere giderim diyor. Sözleşmem var diyor bir de ya.
Allah Allah, sen istedin böyle olmasını, istemedin mi? Sen istedin.
Üf, tamam ya. Öf. Sinirim tepemde zaten. Kim bilir şimdi gidince neler duyacağız. Hadi.
Deniz istersen girmeyelim.
Yok yok. Girelim. Hazırım her şeye.
Çok kızgınsın değil mi bana?
Ben alışkınım. Bizim ülkede erkekler öyle, güvensiz. O yüzden seni o kadar sevdim. Ama sen de farklı değilsin. Merak etme. Sermet Bey'le konuştum. Ben lokantaya gideyim, orada çalışacağım. Sen benimle evlenmek zorunda değilsin. Görmek zorunda değilsin.
Ya Tatyana ya. Olur mu öyle şey kızım? Burası senin evin ya. Ne gideceksin lokantaya falan? İyiyiz böyle, deli misin sen ya?
Drama yok. Ben iyiyim.
Ya nasıl drama yok ya? Şu gözlerine bak, dramın dibisin şu an ya. Olur mu öyle şey ya?
elli tane mi?
Evet abla. Bundan elli tane. İyi biliyorum. Çünkü markettekiler bitmişti. Depodan biz çıkardık. Abla yazlık eve gidiyormuş. Orada satılmıyormuş. Toptan alayım dedi.
Tamam. Tamam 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 hadi. Sen al bakalım şunu. Tamam mı? Yalnız kimseye bahsetme, bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam abla.
elli tane dedi ya. Uyanınca izde kal. Evi ırmak ya.
Allah'ım sen bizi koru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.